Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımdan, hobi bahçemden.
Memleket nere?
Samsun Yakakent. Video da çekiyorum ha. Benim YouTube kanalım var, videoya başladım. <laughs> Samsun Yakakent.
Ee, memleket neresi? Hmm, kolay gelsin.
Sizin?
Rize.
Ha, ha Karadenizlisin sen, lahana biliyorsun, sana lahana vereyim.
O yüzden baktım da lahanaya.
Dur videoyu durdurtturayım, sana <laughs> lahana vereyim tam baş.
Yok yok, zahmet etmeyin. Yok yok yok, sağ olun.
Yok ya, ne zahmeti.
Allah razı olsun.
Sen yakında mısın?
Ha?
Sen yakında mısın?
Yok, gideceğim soğanlıya, araba bekliyor.
Ay inşallah bir dahakine veririm. Saat şu an altı buçuk arkadaşlar, öyle denk geldi. Biliyorsunuz ne zamandan beri. Ay kadıncağız da arabayı bindi. Tam videoyu açtım arkadaşlar. Karalahana'yı görmüş, neresin, Rizeliymiş o da. Demek biliyor. Verecektim ama kendisi yok dedi şu an. Çünkü saat altı buçuk ve ben rahatsız olduğum için gelemedim bahçeye. Bugün yattım yattım. Akşama, akşama doğru bu saatte bahçeye geldim değerli arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bir sarma yapamadım. Artık sarmak istiyorum bu lahanalardan. Genelde Karadenizlerin bahçesinde olur ya. Bakın e, şu an altı buçuk ve akşam altı buçuk ve karanlıkta video çekiyorum. Hele şükür ki bahçeye vuran ışıklar var arkadaşlar. O yüzden çok karanlık çıkmıyor. Ay grip oldum, bir türlü geçmiyor arkadaşlar. Evet, beni bu, bu video ile izleyen değerli arkadaşlar, kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma yeni yeni gelen arkadaşlar da oldu. Hepinize desteğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, kanalımı açalı dört yıl oldu ve dört yılda daha dört bin olamadım. Bazen kapatmayı düşünmüyor da değilim. Ama burada çok da değerli arkadaşlarım oldu. Bir yandan da nasıl olursa diyorum kanalım açık. Böyle bana da zararı yok diyorum. Bakalım. Hakkımda iyisi olsun inşallah. Derler ya, ekmek istemiyor, aş istemiyor. İşte. Belki bir gün e, çalışmazsam, çalışmazsam dediğim, tabii bilmiyorum artık emekli olabilir miyim? Arkadaşlar beş yıllık sigortam var. Tabii daha önceden girişim var da emekli olabilirsem sade diyorum belki YouTube işini yaparım. Daha çok sosyal olurum. Büyürüm diye um- umut ediyorum ve tutuyorum. Ay kadıncağız aklımda kaldı ya, Rizeliymiş. İnşallah ona vermeye kısmet olur.
Çünkü çok var arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ben hiç toplamak da kısmet olmadı. Bir saramadım. Hep kartladı kartladı tavuklara yondum. Ama ay başka yere çekiyorum herhalde. Ama çok güzel. Tazecik. Bakalım bunlardan inşallah sarma saracağım arkadaşlar. Bugün bir türlü kalkamadım. Yattım yattım. Akşam saati <laughs> bahçeye geldim arkadaşlar. Bakın şunlar acaba kartlamış mı bilmiyorum. Kartla değil aslında da. Çok büyümüşler. Aslında kıvırcıklarım bayağı bir fidelemeli, fidelemelik olmuş arkadaşlar ama işte gelemedim bir türlü. Bugün gelebilseydim, biraz hasta olmasaydım fideleyecektim. Nasıl gıcır gıcır ediyorlar taze de. Arkadaşlar gıcır gıcır ediyor. Bir sıradan bayağı topladım vallahi. Aslında sarıp birazcık da dolaba, bu dondurucuya koyabilsem, İnsan yemeği olmadığı bir anda çıkartıp pişirir. Arkadaşlar vallahi şeyini, ışığını açtım. Olmadı. Kamerayı açınca kapanı kapanı verdi. Aslında kameranın fenerini açtım. Niye öyle oldu bilemedim. Kapatıp kapanı kapanı verdi. Oy lahana lahana koydum onu sahana. Ah. Bir koyamadık sahana. Yani koydum onu sahana diyorum ama bir koyamadım arkadaşlar sahana. Evet, gece de olsa çiçeklerim parlıyor işte arkadaşlar, bakın. Yolda acayip trafik var şu an arkadaşlar. Çünkü tam trafik saati, iş çıkışı. Artık hava erken kararıyor ya arkadaşlar. Yani saat yedi olmadığı için erken kararıyor artık hava.
Tık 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 toplaması da süper oluyor. Ay bana topla desinler arkadaşlar. Gerisine karışmasınlar. Neyse arkadaşlar, bu böyle küçük bir video olsun. Çünkü karanlıkta. Evet, beni bu videoyla izleyen değerli arkadaşlar, kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Hepinize en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.